Ayağını bükemeyen ancak değnekle ayakta durabilen ameliyatlı bir kimse namazını nasıl kılmalıdır? Bu noktada sandalyede kılması mı daha faziletlidir yoksa yerde ayaklarını uzatarak kılabilir mi?
Şimdi namazda üç halden bahsedilir. Bir, rükû ve secdesini yaparak kılınan bir namaz.
Hı hı.
İki, oturarak kılınan bir namaz ama secde yapılıyor. Üçüncüsü ise ima ile kılınan bir namaz.
Hı hı.
Ee, farz olan namazlarda keyfi olarak, keyfi olarak e, rükû ve secdesini yapmadan ne oturarak ne ima ile kılınması mümkün değildir.
Hı hı.
Farz olan namazlar illaki ayakta kılınmalı, rükûsu yapılmalı, secdesi yapılmalıdır. Nafile olan namazlarda ise e, keyfi olarak, yani herhangi bir mecburiyet olmadığı halde ima ile namaz kılınması mümkün değil. Sadece binek üzerinde, şehir dışında bu müstesna. Onun haricinde kişinin ima ile nafile bir namazı kılması keyfi olarak bir mazeret olmadan yapması mümkün değil.
Hı hı.
Bu kişi ya ayakta rükû ve secde ile kılacak veyahut da oturarak kılabilir. Sabah namazının sünnetini bu noktada istisna eden bazı ehli ilim vardır. E, bu noktada farklı tartışmalar olmakla beraber ama genel hakim olan e, kanaat nafile namazlarda sabahın sünnetini istisna etmek suretiyle keyfi olarak oturarak kılabilir ama secdesini yapmak kaydıyla.
Hı hı.
Tabi sevap noktasında da diğerine nispetle sevabı azalacaktır. Peki gelelim e, farz namazlarda e, keyfi olarak değil de bir ihtiyaçtan kaynaklı. Burada Hanefi mezhebinde namazın rükünlarında asıl olan secdedir. Secdenin rükün olmasından dolayı kıyam rükündür e, veya rükû rükündür.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı mazeret sahibi olan kimsenin haline bakarız. Bu kimse secdeyi yapabiliyor mu, yapamıyor mu?
Hı hı.
Eğer bu kimse secdeyi yapamıyorsa, işte bahsettiğiniz gibi ayağında veya başka herhangi bir uzvunda olan bir hastalıktan kaynaklı olarak bu kişi secdeyi yapamıyorsa bu namaz otomatik olarak imaya intikal etmiştir.
Hı hı.
Yani oturarak kılınan namazdan bahsetmiyorum. İma ile kılınacak olan bir namaz konumuna intikal etmiştir. Peki ima ile namaz nasıl kılınacaktır? İma ile namaz baş işaretiyle kılınacaktır. E, rükûsunda başını biraz eğer, secdede ise rüküye nispetle daha fazla eğer. Bunun haricinde başka bir ameliyesi yoktur. Peki bu kişinin e, oturma, ayakta veya hangi halette, hangi durumda namazını, hangi pozisyonda kılması, namazın sıhhatı noktasında herhangi bir tercih yok. Yani bu ayakta durarak da ima ile kılabilir, sandalyede oturarak da ima ile kılabilir, yere oturup da ayaklarını uzatarak da ima ile kılabilir.
Hı hı.
Ancak fazilet noktasında baktığımız zaman kitaplarımızın ifadesi en faziletli olan, eğer başka bir müreccih, başka bir tercih sebebi yoksa secde mahalline en yakın olacak bir pozisyondur.
Hı hı.
O yüzden imkanı varsa e, teşehhüde otursun. Ama ayaklarını kırma durumu yoksa ayaklarını uzatarak yere otursun. Ama ona da imkanı yoksa işte e, yüksek bir yere oturarak da sandalye tarzında bu şekilde de kılabilir. Dediğimiz gibi bu fazilete yöneliktir. Yoksa namazın sıhhatine yönelik değildir. Bu kardeşimiz madem ki işte ben oturarak mı kılayım, ayakta mı kılayım deyip de bir tercih edebilecek bir durum olduğunu anlıyoruz sualinden.
Hı hı.
O zaman oturması demek ki bir mani olmayacaktır. O zaman fazilet noktasında deriz ki madem ki namazını ima ile kılıyorsun, en faziletli olan secde mahalline en yakın olan yerdir. O da yere otursun, e, ayaklarında nasıl rahat ediyorsa öyle bir pozisyon alsın, o şekilde ima ile namazını kılsın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.